Günde 3 hurma yemenin şifasını daha önce duymadınız. Ramazan ayı denilince kuşkusuz ilk akla gelen meyve hurma olur. Oruç açılırken herkes bir hurma ile açıverir. Peki ya hiç düşündünüz mü bu alışkanlık nereden gelmiştir ve neden insanlar asırlardır orucunu hurma ile açmaktadır? Şifalı bilgiler olarak biz bu konuda ilk defa öğrenip şaşıracağınız bir bilgiyi sunacağız. Bunun yanı sıra hurma meyvesinin muhteşem faydalarını da bu videoda bulabileceksiniz. Kur'an'da da adı geçen ve sevilen bir besin olan hurmanın faydaları saymakla bitmiyor. Bilimsel olarak bakıldığında ise oruç açarken hurma yenmesinin nedeni kan şekerini dengeli olarak yükseltmesidir. Bu açıdan iftarı hurmayla açmak insan sağlığı açısından önemlidir. İftar vaktine kadar aç kalan vücutta halsizlik ve yorgunluk baş gösterir. Orucun hurma ile açılmasıyla kan şekeriniz dengeli bir şekilde yükselmesi sağlanır. Tam bir şifa kaynağı olan hurmanın damakta unutulmaz bir lezzet bırakmasının yanı sıra başta yüksek lif içeriği, potasyum, demir, folik asit ve kalsiyum olmak üzere birçok vitamin ve mineral barındırması sebebiyle vücudumuza inanılmaz faydaları bulunuyor. İşte günde 3 hurma yemenin sağlığımıza olan faydaları. Tansiyonu dengeler. Hurma içeriğinde bulunan zengin potasyum minerali sayesinde kalp dostu besinlerin başında yer alıyor. Hurma kan basıncını, tansiyonu dengeliyor ve kalp ritmini düzenliyor. Damar tıkanıklığını önler. Güçlü bir antioksidan olması nedeniyle hurma, kalbi zararlı bakterilerden ve mikroplardan koruyarak damar tıkanıkları riskini azaltıyor. Demir eksikliğini giderir. Hurma yüksek demir içeriği nedeniyle düzenli olarak tüketildiğinde demir eksikliği anemisi olan kişilerde kan hücrelerinde bulunan hemoglobin sentezini arttırmaya yardımcı oluyor. Kansızlığı önlemeye yardımcı. Hurma demir eksikliği ile ilgili kansızlık riskini azaltır ve ayrıca içerdiği B2 ve B3 vitamini ile kırmızı kan hücrelerinin sayısını arttırmasına yardımcı olur. Kanser önleyici etkisi vardır. Kanser, serbest radikallerin neden olduğu ölümcül hastalıklardan biridir. Serbest radikalleri durduran veya yavaşlatan ve önemli bir antioksidan olan selenyum minerali ve E vitamini hurmada zengindir. Bu iki madde vücudu kansere karşı korur. Kilo verdirir. Hurma lifli yapısıyla uzun süre tok hissetmenizi sağlar. Hurma ayrıca içerdiği kalori miktarı ile enerji de verir. Ara öğünlerde hurma tüketmek hem sağlığınıza fayda sağlar hem de tok tutması açısından ve öğünlerde fazla yemenize engel olarak kilo vermenize yardımcı olur. Sağlıklı kemikler. Hurma içeriğindeki kalsiyum ve fosfat sayesinde iskelet oluşumuna ve vücudun kemik yapısının korunmasına katkı sağlar.
Hurma ayrıca kemik erimesi ve yumuşaması gibi gelişebilecek kemik hastalıklarının önlenmesinde de fayda sağlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.